Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika haberiyle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. SİHA ve İHA'lardan sonra şimdi de MPT-76'ya göz diktiler. Romanya'daki Steadfast Defender 2021 tatbikatının sergi bölümünde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullandığı araç, silah ve teçhizatlar katılımcı ülkelerin genelkurmay başkanları ve komutanları tarafından dikkatle incelendi. Aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 12 NATO üyesi ülkenin katıldığı Steadfast Defender 2021 tatbikatı dün sona erdi. Tatbikat kapsamında Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği zırhlıları sergilendi. Milli Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından yaptığı görüntülü paylaşımda Romanya'da icra edilen Steadfast Defender 2021 tatbikatında düzenlenen silah sergisinde Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kullandığı araç gerek, silah ve teçhizat da sergilendi dedi. MPT-76 NATO standartları kapsamında soğuk, sıcak, kum, yağmur, çamur gibi ağırlaştırılmış ortamlarda 42 testi hatasız geçmiş durumda. Silah -40 ve 65 derecede basınçlı ve su tehdidi altında ve balçıkta bile sorunsuz çalışıyor. NATO'nun Napoli Müşterek Kuvvet Komutanlığı'nın Amerikalı komutanı Amiral Robert Burke de Romanya Genelkurmay Başkanı Korgeneral Nikola Kuiki ile beraber ülkelerin standlarını gezerken bizim silahlarımıza resmen talip oldu. Öncesinde İHA ve SİHA'larımıza talip olmuşlardı. Şimdi ise MPT-76'yı istediklerini dile getirdiler. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.